Ben buldum onu o vaziyette. Ben biliyorum ne acı çektiğini. Ah, kurban edildi o kız. Kurban.
Kerim!
A, a.
Ne oldu?
Çık lan!
Abla ne oldu?
Kerim!
Alo.
Ne oldu Kerim?
Bilmiyorum.
Oğlum ne oluyor?
Geberteceğim! Geberteceğim o herifi!
Yapma Allah aşkına.
Yıkacağım evinizi!
Ne yapıyorsun o?
Mahvedeceğim hayatınızı! Ah! Yıkacağım evinizi!
Defol!
Bak oğluna söyle! Bitti artık, yaşamıyor!
Evde bir şey oldu.
Onlara söyle! İki, ikisini de öldüreceğim! Geberteceğim!
Defol buradan!
Söyle onlara, söyle bitti artık. Ayaklarıma kapanacaklar. Beni öldür diye yalvaracaklar.
Defol buradan!
Onun ölümü benim elimden olacak.
Hadi aç şunu aç.
Sakin ol, panik yapma Kerim.
Kes sesini.
Öldüreceğim onu, yemin ediyorum öldüreceğim.
Defol! Defol! İmdat! Yetişin! İmdat! Yetişin! Defol git! Defol!
Öldüreceğim onu. Bak yemin ediyorum öldüreceğim.
Defol git!
Yemin ediyorum bak.
Ebe nine nasılsın, iyi misin?
Delirmiş.
Kim bu? O kadının nişanlısı olmasın acaba?
İyi sana bir şey yapmadı.